Teşekkür ederim. Sayın Başbakan dedi ki burada ve çeşitli yerlerdeki konuşmalarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Şemdinli'de başka, Ankara'da başka konuşmasın dedi. Evet. Bu tabii önemli bir tespit. Değerli arkadaşlarım, ben bin dokuz yüz yetmiş üç yılında parlamentoya girdim. otuz iki yıldır toplumun karşısında siyaset yapıyorum. Bu dönem içinde milletvekili oldum, bakan oldum, grup başkan vekili oldum, genel sekreter oldum. Yaptığım bütün konuşmalar kayıttadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tutanaklarında bütün konuşmalarım duruyor. Grup konuşmalarım daima duruyor. Basına yaptığım açıklamalar ortadadır. Gezilerimde yaptığım konuşmaların hepsi teype alınmıştır, hepsi tutanaklıdır. Bu otuz iki yıllık siyasi geçmişimi tanık göstererek ifade ediyorum. Benim Şemdinli'de bir türlü, Ankara'da bir türlü konuştuğumun bir tane örneğini Sayın Başbakan veremez. Bakınız, bu son Şemdinli gezisine ben yanımda Türkiye'nin çok önemli altı gazetesinin Ankara temsilcilerini alarak gittim. Yanımda sadece bir milletvekili arkadaşım vardı. Sekiz kişilik bir uçakla gittik. Ve Hakkari'deki, Van'daki bütün çalışmalarımızı birlikte yaptık. Gazetecilere heyetin bir parçası gibi ben halkın karşısına çıkardım. Halkla konuşurken yanımdaydı, belediye başkanıyla konuşurken yanımdaydı. Onların dışında bir tek temasım olmadı. Baştan aşağıya onları izlediler. Bu altı arkadaşımın arasında her siyasi düşünceye mensup insanlar vardır. Bunlar Türkiye'nin en önde gelen gazetelerinin temsilcileri. Onları tanık gösteriyorum. Onlardan bir tanesi çıksın ve başbakanın bu iddiasının haklı olduğunu söylesin. Ben kendi hakkımda gerekeni alacağım, gereken kararı alacağım, gerekeni yapacağım. Değerli arkadaşlarım, benim orada yaptığım konuşmaların hepsi arkadaşlarım tarafından izlendi. Yüksekova'da belediye başkanıyla içine girdiğim tartışma gazetelerde yayınlandı. Yaptığım bütün açıklamaların hepsi ortalıktadır. Bir tane bile benim Ankara'da söylemediğim bir cümleyi orada bulmak imkanı yoktur. Sadece Şemdinli Ankara için demiyorum. otuz yıllık siyasi hayatımı tanık gösteriyorum. otuz yıl önce ne söylediysem şimdi de aynı şeyi söylüyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılında Bosna'ya ilk giden Türk siyaset adamıyım. Orada çok büyük bir zulüm Müslüman olduğu için Bosnalılara yönelik olarak uygulanırken ona karşı çıkmak üzere Bosna'ya gitmiş olan bir siyaset adamıyım. bin dokuz yüz doksan üç yılında yılbaşına Hakkari'de Şemdinli Karakolu'nda girmiş bir insanım. Hakkari halkıyla yılbaşı gecesini paylaşmış olan bir insanım. Türkiye'nin teröre karşı verdiği mücadelenin önemini, değerini orada o mücadeleyi veren insanların yanında ifade etmiş. Sonra da Hakkari halkıyla birlikte orada aynı düşünceyi dile getirmiş olan bir insanım. Hakkari'de, Sümbül Dağı'nda, kıl çadırda geceyi geçirip Hakkari halkının karşısına aynı düşüncelerle çıkan bir insanım. Benim anlayışım bu. Ben bunu yapıyorum. İlkelerim bizim, bizim ilkelerimiz oturdu. Bizim ilkelerimizle ilgili tereddüdümüz, kargaşamız yok.